Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni videomuzu açtık. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarda bu oyunu oynayacağız. Bu oyunu telefonda oynamıştım. Şimdi bilgisayarda oynama zamanı. Hadi gelin başlayalım. Evet, hemen başlıyoruz. Telefon çalıyor.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting. You have
Telefon çalarak uyandık.
message.
Şöyle.
I'd like to book a sitter for my little prince.
F11. Ne güzel duruyor.
Easy peasy. His bottle's in the fridge.
Tamam.
The address is apartment 10, Euclidean Towers. And the key's under the plant pot.
Güzel duruyor ya.
Thanks.
Tamam. Şu anlık güzel. İşim az. Birazcık canlı bir ortam. Heh. Tam oldu. Böyle kilitleri açıyoruz. Niye bu kapı kilitli? Daha önce de oynamıştık. O numara kapıya gideceğim. Şunu alacağım. Atacağım. Şunu alacağım. Bu arada hassasiyet niye bu kadar fazla? Ya bebek, hassasiyetimi bozma. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Aha. Başlıyor. Çok güzel. Hadi başlasın. Birinci geceden devam. Aha, bebek orada. Bebeğe mama veriyorum. <laughs> Allah şunu. Hop, aldık. Bebe şşt. Lavuk. Al lan. Altında sıçmasaydın olmuyordu zaten. Kal lan şurada eşşoğlu eşek. Hemen ben bez getirip geliyorum. Hop, nereye koymuştuk? Ha, burada. Allah Allah. Lan eşek gel buraya. Nereye kaçtığını sanıyorsun he? Nereye kaçtığını sanıyorsun he? Bir yere kaçamam. Heh, ne oldu ama? Bir şey açıldı. <laughs> Parlaklık açıldı. Yatsı var burada. Benim başımı ağrıtma. Hadi bak sana da bir tane masal okuyayım. Ha, geç ya geç. Geç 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 geç. Azam zam zam azam zam zam gülü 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 zam zam zam. Hadi bay bay. Eşşoğlu eşek beş kulak uyumuş. Hadi bakalım aşağı inek. Oh, mis gibi uyku çıkacağız. Uyku vakti. Anam. Aha, gidiyor bizimki. Aha vallahi gidiyor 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 gidiyor. Aha, bu ne lan? Bebek yukarıda ağlıyor. Hemen gidelim.
Allah Allah, kim açtı bu kapıyı? Lan zıkkımın kökü burada yok. Şimdi ses aşağıdan geliyor. Allah kahru bela. Ne yapıyorsun sen? Zibil. Eşek yatısı var. Ne diyor? Doğru peluşu bul. Kedi var. Kedi. <laughs> Kik yok. Yat lan zıba. Eşşoğlu eşek beş kulak ya. Ben şimdi beni oraya getirtirme ağzına vururum ha. Oğlum bak benim şeyimi artıma vurursun döverim ha. Hadi bakalım biraz daha televizyon izleyek. Ha pis. Ha uyuduk.